Kalp Gözü TV'den tüm Türkiye'ye kucak dolusu sevgiler, selamlar. Bugünkü programımızda sevgili dostlar, çeşitli programlarımızda şunu gördük, yorumları okuduk ve insanlarımız kiminle muhatap olacağını bilmediklerinden dolayı bir şiir yazdık ve bu şiiri sizinle paylaşacağız. Yani adamın pantolonu sökülüyor, götürüyor manava. Ya senin pantolonun söküldüyse manava götürmeyeceksin. Nereye götüreceksin? Terziye götüreceksin. Ama maalesef bizim aramızda pantolonu sökülen kardeşlerimizin terziye değil de manava olduğunu gittiğini gördük. Bakkala gittiğini gördük. Adam doktora geliyor, gözü ağrıyor, gidiyor kulak burun boğaza. Adamın dişi ağrıyor, gidiyor göz doktoruna. Adamın gözü ağrıyor, gidiyor diş doktoruna. Ya gözün ağrıyorsa kardeşim göz doktoruna git. Dişin ağrıyorsa diş doktoruna git. Kıçın ağrıyorsa başka bir doktora git. Yani herkes neresi ağrıyorsa oranın ehli kimse, oranın uzmanı kimse oraya gitmesi gerekiyor. Ciğeri ağrıyorsa iç organlarıyla ilgilenen doktora gidecek. Her birinin branşı ayrı ayrıdır. Ama bizim Türk halkı, Türk toplumu bunları bilmiyor. Bankalar Caddesi'ne gidiyorum. Adam beyaz önlükle görmüş ben doktor elbisesiyle. Doktor gel buraya hele gel diyor. Doktor gitti yanına, gittim yanına. Ha diyor benim kulağım ağrıyor, benim burnum ağrıyor, benim gözüm ağrıyor, benim işte buram ağrıyor. Bunun tedavisi nedir? Abi dedim dur hele dedim. Ben önlük giydim diye doktor olmam gerekmez dedim. Her önlük, beyaz önlük giyen doktor değildir. Her eline döner bıçağı alan dönerci değildir. İşte bunları bilemiyoruz sevgili dostlar. Bunun üzerine bir şiir yazdık. Hemen bu şiiri okuyarak yayınımızı bitirelim. Hangi soru kime sorulur? Kıçına bir sızı ağrı girdiyse, başın dönüp göz bebeğin döndüyse, gözlerin uzağı çok zor gördüyse, bu konular bir doktora sorulur. Oruç, abdest, namazı neler bozar? Kur'an'da kaç süre, kaç ayet var? Günahları hangi melekler yazar? Bu konular bir müftiye sorulur. Hangi sayılar 5'e tam bölünür? Yıldızlar, aylar nerede görülür? Uzayda insanlar ne biçim yürür? Bu konular öğretmene sorulur. Öğretmenler ise branş branştır. Hepsi farklı tarz eğitim almıştır. Okumayan insan cahil kalmıştır. Soru branşına göre sorulur. Her cübbeliyi hoca zannetmeyin, her hocanın da peşinden gitmeyin. Yabancı çiftlikte sakın ötmeyin, sorular vakti gelince sorulur. Kalp kırarsan sana dostlar küserler, tüm rüzgarlar üzerine eserler. Vakitsiz öten horozu keserler, bir gün mutlaka hesabı sorulur.
Horoz hokkabazsa ne yapsın tavuk? Hayvanlardan Rabbim beklemez kulluk. Duydun mu sen beni tertibim haluk? Yat, kalk, sürün, koş, askerde sorulur. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Ya Kalp Gözü TV'nde ya da Ender Akyüz Facebook sayfasında kalın.